Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, memur emeklisi için %50 civarında artış olacak, dedi. Kaynak, Anadolu Ajansı. Evet değerli izleyenlerimiz, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz, TRT Haber'de gündemi değerlendirdi. Yılmaz'ın açıklamalarından öne çıkan başlıklar şöyle: Gazze'de gerçekten bir insanlık dramı yaşanıyor. Buradaki hadiseleri kınamak, durdurmak için Müslüman olmak veya Filistinli olmak gerekmiyor. Batı dahi birçok ülke bu konuda iyi bir imtihan veremedi. Bu olanlara, ateşkes olsun, diyemeyen ülkeler olduğunu gördük. Buna sessiz kalanlar tarihlerine kara bir leke bırakacaklar. Cumhurbaşkanımız bu konu ile ilgili yoğun bir çaba sarf ediyor. Türkiye tarihsel sorumluluğunu yerine getiriyor. Bu kanı durdurmaya çalışıyor, ateşkes olsun diyoruz. Ateşkes de yetmez, kalıcı barış istiyoruz. Müstakil bir Filistin devletinin oluşumu ile barış olabilir. Bir taraftan da insani yardımlar yapıyoruz. Gerek ikili ilişkilerimizle gerek Mısır kanalı ile uçakla yardım gönderiyoruz. Ayrıca orada hastaları ülkemize getirmek gibi önemli inisiyatifler de aldık. Ekonomide atılan adımlar. Bu 6 ay çok yoğun geçti. Hükümetlerimizin önceliği milletimizin önceliği ile her zaman örtüşmüştür. Ekonomi birinci gündem maddemiz. Şubat'ta büyük bir deprem yaşadık, bütün bunlarla beraber ekonomi daha da önemli bir hal aldı. Depreme rağmen bütçe açıklarını makul bir seviyede tutmayı başardık. Diğer taraftan Merkez Bankamız büyük bir rezerv artışı sağladı. Rezervlerde %44'e yakın bir artış oldu. KKM'de 707 milyar lira düşüş söz konusu, bu eğilim devam ediyor. Son dönemde bütün bu atılan adımlarla Türkiye'ye dışarıdan fon akışının da arttığını görüyoruz. Türkiye'de yatırım ortamı şu anda olumlu duruma gelmiş durumda. Türkiye yüzyılı yatırımların yüzyılı olacak. Milli gelirimiz tarihte dolar bazında ilk kez 1 trilyon eşiğini aşıyor. Memur ve emekliye zam ne kadar olacak? İmkanlarımızı zorlayarak emeklilerimizin yanında olacağız. Memur emeklisiyle ilgili toplu sözleşme gereği alacakları bir fark ve enflasyon farkı var. Memur ve memur emeklisi için %50 civarında bir artış olacak. İşçi emeklileri daha farklı şartlara tabi. Farklı emekli kesimleri arasındaki dengeyi koruyucu ve özellikle daha düşük alanları gözetici bir yaklaşım sergileyeceğiz.